Evet, o güzel alkışlarınızla çiftimizi nikah masasına doğru emin adımlarla geliyor.
Siyasetin yıldızlar geçidine sahne olan nikah töreni İstanbul Beykoz Mecidiye Kasrı'nda gerçekleşti.
Değerli dostlar, kıymetli davetliler, nikah akdini gerçekleştirmek üzere Başakşehir Belediye Başkanımız Sayın Yasin Kartoğlu Bey buraya davet ediyoruz Sayın Başkanım.
Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu'nun kıydığı nikah törenine Türkiye Büyük Millet Meclisi eski Başkanı Mehmet Ali Şahin, altmış beşinci Hükümetin Kadın ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Betül Sayan, Samsun Valisi Zülkif Dağlı, Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi eski Başkanı Mevlüt Uysal, Boğaziçi Belediye Başkanı İbrahim Ercan, Gölyaka Belediye Başkanı Yakup Demircan, M H P İl Başkanı İlhami Caboğlu, M H P Düzce Merkez İlçe Başkanı Murat Baki Yılmaz, belediye meclis üyeleri, parti ve S T K temsilcileri ile çok sayıda davetli katıldı.
Alpay Gökçe beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Melike Yılmaz hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Nikah töreninin ardından Başakşehir Belediye Meclis Başkanı, İstanbul Büyükşehir Meclis Üyesi ve İstanbul Büyükşehir AK Parti Grup Yöneticisi Cüneyt Yılmaz da duygularını paylaştı. Kız babası olmak zor, bugün çok duygusalım dedi.
Çok da düşkündüm kızıma. Bugün bayağı bir zor oldu. Biraz çeşmeleri açtı, akıttık. Ama mutlu bir gün.
Ee, Allah Mesut Bahtiyar etsin. Tabii mesele olan o.
Allah razı olsun. Siz Düzceli kardeşlerim olarak geldiniz, şerefler verdiniz.
Evet. Estağfurullah.
Düğünümüze şeref kattınız. Çok teşekkür ediyorum.
Bir ömür boyu mutlu olsunlar. Tüm anne babaların dileği herhalde bu yönde olur. Ee, biz de onların mutluluğunu istiyoruz. Ayrıca gelen dostlarımıza, bizi burada yalnız bırakmayan dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Oğlumun heyecanından daha başka türlü bir heyecan. Bende şey var, sevinç var. Herkese mutluluklar diliyorum, huzur diliyorum.
Törende konuşma yapan protokol üyeleri genç çiftlere mutluluklar diledi.
Mutlu günde hayırlı olsun dedik. Tebrik için geldik. İnşallah gelecekte evladının mutluluğunu görür, torunlarının mutluluğunu görür. Ee, Allah mutlu mesut etsin diyoruz.
Birlikte e, mesai harcadığımız e, Cüneyt abimizin değerli kızının ve damadının bundan sonraki hayatlarında biz de sağlıklı, huzurlu ve mutlu yıllar diliyoruz.
E, kız gelin etmek bir taraftan hüzün, bir taraftan mutluluktur. Şimdi Cüneyt Bey hem hüznü hem mutluluğu yaşıyor. Ama biz mutluluğu daha çok yaşaması için buradayız. Onun için buradayız ve duamız da çocuklarımızın mutluluğu içindir.
Peki sizin bu konuda tecrübeniz var mı?
Var, benim, benim kızım da evli.
Heyecanlı.
E, tecrübem var.
Bu meclisimiz gerçekten dostları buluşturan, buluş, buluşturan bir meclis. Hayırlı uğurlu olsun Cüneyt Bey için, karşı aile için, kızımız için, yine damadımız için inşallah hayırlara vesile olsun diyorum.
Çok güzel bir dava kardeşimiz. Onun evladının bu mutlu gününde yanında olmaktan dolayı onur duyuyoruz. O yüzden bu güzel mutluluğu, bu güzel günde, bu güzel İstanbul manzarasında e, paylaşmak için onunla beraber olduk. E, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Rabbim inşallah e, bu güzel aileleri sayısını artırsın. Bu güzel evlatların, birlikteliklerin sayısını artırsın.
Düzceli ama İstanbul'da Başakşehir'de yıllardır teşkilatta emek veren bir kardeşimiz. Sevdiğimiz değerli bir yol arkadaşımız. Melike de bizim evladımız, kızımız. Damat Bey de yabancı değil. O da teşkilattan, o da il başkan yardımcımız. İnşallah Rabbim iki cihan saadeti versin. Mutluluklar diliyoruz.